Bodrum'a çok e, büyük bir sevgiyle bağlıydı. Ve yine bugün çok büyük bir sevgiyle onu toprağa uğurlayacağız. Ve burada bütünleşecek. O e, büyük bir e, sanatçıydı. Hem sanatçı kişiliğinin yanında çok güzel bir insandı. Çok güzel yürekli bir insandı. Onun anılarını Bodrum'da yaşatacağımıza inanıyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Herkesin başı sağ olsun.
Herkesin hayatına dokundu, benim de hayatıma dokunmuştu Akrep Nalan. doksanlı yıllarda çalıştığım otelden gecenin bir saatinde çıkıp Etiler'e giderdim Silivri'den. Ve her gittiğimde de beni sahneye alırdı. Sahneye, sahnesini paylaşmaktan hiçbir zaman imtina etmezdi. Çarşamba akşamlarıydı sanırım.
Hatta bir gün illa seni şu arabamda, kırmızı bir arabası vardı, dolaştıracağım Bodrum'u demişti ama ne iyi olur falan, çok ilgi çekici olur falan demiştim, gülüşmüştük. Bugün onu buradan uğurlamak bana çok acı veriyor gerçekten.
Dünyaya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?